Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. BİM yirmi bir Kasım iki bin yirmi üç kataloğu yayımlandı. Detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada Bingo Toz Deterjan, sekiz kilogram, yüz doksan beş lira. Domestos Ultra Çamaşır Suyu Çam Ferahlığı, beş litre, yüz yirmi dört lira. Bingo Soft Yumuşatıcı, beş litre, seksen dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Cif Lavabo Fayans Temizleyici Krem, ikili, altmış dokuz virgül elli Türk Lirası. Yumoş Şakayık Konsantre Yumuşatıcı, bin dört yüz kırk mililitre, yetmiş dokuz virgül elli Türk Lirası. Omo Cold Power Sık Yıkananlar, iki bin dört yüz yetmiş mililitre, yüz yirmi beş lira. Bind Aktivit Çamaşır Makinesi Temizleyicisi, iki yüz elli mililitre, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Asperoj Yüzey Temizleyici, elli dokuz virgül elli Türk Lirası. Bind Aktivit Kireç Çözücü Tablet, üçlü, otuz lira. Mere Green Temizlik Bezi Mikrofiber, üçlü, yirmi dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Koroplast Oluklu Bulaşık Süngeri, beşli, on yedi virgül elli Türk Lirası. Mere Green Deterjan Hazneli Cam Temizleyici, doksan yedi virgül elli Türk Lirası. Belnay desenli W C Blok, elli gram, on dokuz virgül elli Türk Lirası. C çöp torbası çeşitleri, on iki virgül yetmiş beş Türk Lirası. Senfoni sıvı sabun çeşitleri, dört litre, elli beş lira. Colgate diş macunu, yirmi dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Ugu Babi bebek bezi, yüz doksan beş lira. Kotey hijyenik ped, altmış beş lira. Kotey günlük hijyenik ped parfümsüz, elli altılı, kırk dokuz lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin resmi kataloglarını sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak orijinal kataloglardan haberdar olabilirsiniz. Sleepy Citrus ıslak cep mendil, on yedi virgül elli Türk Lirası. Elidor şampuan çeşitleri, seksen iki virgül yetmiş beş Türk Lirası. Dermokil kirli krem, üç yüz mililitre, kırk beş virgül yetmiş beş. Lionesse sopalı süngerli sırt kesesi, otuz beş lira. Lionesse sırt banyo kesesi, otuz beş lira. Eros Atlet, elli dokuz lira. Eros Boxer, ikili yüz dokuz lira. Eros Slip, üçlü, yetmiş beş lira. Eros Likralı ip askılı atlet, elli beş lira. Antonio Kalın termal külotlu çorap, yüz elli beş lira. Casilli dantelli slip, otuz iki virgül elli Türk Lirası. Bolero külotlu çorap, otuz dört virgül elli Türk Lirası. Penti dört mevsim külotlu çorap, kırk dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası.
Penti dört Mevsim Pantolon Çorabı, yirmi dört virgül yetmiş beş Türk Lirası. Comfort Family Soket Çorap, elli beş lira. Comfort Family Soket Çorap, beşli, elli iki lira. Comfort Family Soket Çorap, beşli, elli beş lira. Bolero Ev Patiği, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Comfort Family Kadın, Erkek Havlu Soket Çorap, yirmi üç virgül elli Türk Lirası. Comfort Family Çocuk Havlu Soket Çorap, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Queen Parfümlü Tuvalet Kağıdı, yirmi dörtlü, yüz otuz dört lira. Queen Kağıt Havlu, on ikili, yüz beş lira. Blume Peçete iki yüzlü, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. Golden Rose Smoky Laces Prestige Maskara, altmış dokuz virgül elli Türk Lirası. Golden Rose Lip Gloss, altmış beş lira. Golden Rose Oje, yirmi beş lira. Reput, Kronik Men Deodorant, otuz iki virgül elli Türk Lirası. Enci El Kremi, yetmiş beş mililitre, yirmi bir virgül elli Türk Lirası. Enci Vücut Spreyi, yüz elli mililitre, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Makover Sıvı Allık, on mililitre, otuz dört virgül elli Türk Lirası. Makover Serum Fondöten, yirmi mililitre, otuz altı virgül elli Türk Lirası. Makover Dudak Peelingi, yirmi gram, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Clayderm Kil Maskesi, altı virgül yetmiş beş Türk Lirası. Nature Love Lip Balm, kırk dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Nature Love Titreşimli Yüz Masaj Aleti, yüz kırk beş lira. Lionesse Sıyırıcılı Metal Tırnak Törpüsü, yirmi beş lira. Lionesse Saç Fırçası, kırk dokuz virgül elli Türk Lirası. London Thomas Mandal Toka, üçlü, otuz beş lira. Nature Love Taşlı Metal Mandal Toka, yetmiş dokuz virgül elli Türk Lirası. Ledolet Uzaktan Kumandalı R G B Şerit L E D, doksan dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Energizer Alkali Power sekizli, elli dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Energizer Alkali Power sekizli, elli dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Energizer Lityum dörtlü, kırk dört virgül yetmiş beş Türk Lirası. Orkide Canlı Çiçek, yüz yirmi beş lira. Antorium Canlı Çiçek, doksan dokuz virgül elli Türk Lirası. Kalançoe üçlü, kırk dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Saksı Çiçek Migo, yirmi dört virgül yetmiş beş Türk Lirası. Palmolive Duş Jeli, beş yüz mililitre, kırk dokuz virgül elli Türk Lirası. BİM yirmi bir Kasım kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.